Megane iki aracımız iş yerimize geldi. Yedek kart yaptık. Bir de şu mekanik anahtar. Şu anahtarı çıkarabilir misin hocam burada? Evet, bu anahtar işli değildi. Her iki tarafı da düzdü. Biz işledik ve kapıyı açar hale getirdik. Biz buna acil anahtarı diyoruz. Acil anahtarı kapıları açmak için kullanılır. Arabanın aküsü bittiğinde veya kumandanın pili bittiğinde kapıyı manuel olarak açıp arabaya müdahale etmek için kullanılır. E, manuel olarak kapıyı bununla açtıktan sonra eğer piliniz bittiyse bile, pili olmasa bile e, atıyorum bu anahtarın pilinin yok olduğunu düşünelim. Pil yokken dahi kartınızı takıp aracınızı çalıştırmanıza müsaade eder. Yani pilin arabanın çalışmasıyla hiçbir alakası yok. Sadece kapıları açmak için kullanılır. Manuel anahtar, eğer piliniz bitti, kapıları açıp aracınıza giremiyorsanız kapıyı açmak için kullanılır. Sizin anahtarınızda da bu dişler yoksa arabanızı açma şansınız yok. Risk altındasınız demektir. Arkadaş anahtara geldiğiniz takdirde sorunlarınıza çözümler üretiyoruz. Arkadaş Anahtar işi biliyor.